Sevindirmesin.
Sevim görmesin mi?
Hı hı.
Şekerleri Sevim görmesin.
Hı hı.
Alır mı?
Hı hı.
Alır mı? Almaz ki.
Aya.
Almaz almaz.
Değil değil.
Görür.
Hı hı.
Teyze görürse almaz almaz. O senin şekerlerin.
Ama
Bakalım şekerlerine. Göster, göster. Çıkar. Çıkar ki. Nereden aldın sen onu?
matete hı.
Markette. Sen kimde saklıyorsun onu?
Ben bir saklamıyorum.
Sakladın, cebine koydun görmesin dedin.
Ama içeri, ben içeride saklandım.
Kim görmesin? Kim görmesin?
İçeride saklandım sesi.
Tamam. Kim görmesin?
Buraya.
Kim görmesin şekerlerini?
Bir koyayım. Çikolata. Dayı.
Şekerlerini kim görmesin bana söyle. Elini, elini çek çöpten.
Kim demişsin?
Kim görmesin?
Sesi demişsin senin.
Sevim görmesin.
Hı hı.
Sana küser ama.
Cisim.
Küssün. Sen Sevim'i seviyor musun?
Hı hı.
Çok mu seviyorsun?
Hı.
Göster elinle ne kadar seviyorsun. Elinle göster.
E, e bu.
Kocaman mı böyle? Elim boş.
Hı hı. Ekmek al. Baba, baba, e, kardeşim, kardeşim sözümü atacağım.
Hmm.
O yüzden yapamam.
He, yapamazsın o yüzden.
Ay, ne, ne, ne?